Hayat farklılıklarımızla güzel. Onlar hayata sevgiyle dokunan özel kalpler. Her gülüşleriyle dünyamıza renk, her adımlarıyla yüreğimize umut olan çocuklar. Ve burası Meram'ın sevgi dolu durağı DOSD Meram. Sadece bir eğitim yuvası değil, Down sendromlu çocukları ve bireyleri hayata hazırlayan, hayallerini gerçekleştiren, bu sıcacık kalplere ve ailelerine nefes olan bir yaşam destek merkezi. Down sendromlu çocukları hayata hazırlamak ve ailelerin zorlu yolculuğuna eşlik etmek için Meram Belediyesi öncülüğünde hayata geçirilmiş DOSD Meram. Kuruluş yapısıyla Türkiye'de bir ilk, eğitim modeli ve aktiviteleriyle de Türkiye'ye örnek ve kısa süre içinde Down sendromlu bir çocuğun, bir annenin, bir ailenin hayatına dokunmanın adı olmuş. Burada sadece resimler çizilmez, renkler hayallerin sesi olur. Sadece yemekler pişirilmez, sabır ellerde şekil bulur ve fidanlarla birlikte umutlar da yeşerir. Ailelerse atölyede sadece çocuklarını beklemez, hayata bağlanır. Özgüven, dostluk, iletişim ve aidiyet inşa eder. Seminerlerle de çocuklarının yolculuklarına rehberlik ve eşlik ederler. DOSD Meram sayesinde artık onları sadece yolda, sokakta değil, bir festivalde el ele gülümserken ya da bir spor müsabakasında kıyasıya yarışırken de görürsünüz. Kazandıkları da sadece bir madalya değil, güven dolu bir gelecek, anılar, arkadaşlıklar, kendilerine duydukları güvendir. Onların en büyük ödülleri. Yani kısaca DOSD Meram farklılıkların değil, farkındalıkların konuştuğu yerdir. Burada sevgiyle atılan her adım ya da bir çocuğun gülümsemesi dünyayı değiştiriyor. Öğreneceğimiz çok şey var onlardan. Çünkü onlar hayata artı bir önde başlıyor.